Hüdapar olarak bu hafta mevsimlik tarım işçisi olan Urfalı kardeşlerimiz için bir projeyi sizlerle paylaşacağız. Küçük Özlemler, Güneşler, Muhammed Saitler, Haliller ve Yusuflar kendi evlerinde, kendi sokaklarında, kendi şehirlerinde kalsın, eğitimleri geride kalmasın diye Türkiye'de bilmediği memleketlerde susuz ve elektriksiz çadırlarda kalmasınlar, burada kalıp hayatlarına devam etsinler, eğitimlerine devam etsinler diye bir projeyi sizlerle paylaşacağız.
Dördüncü ayda mevsimlik tarım işçisi olarak gittiğimiz yerlerden 11. ayda döndüğümüz için çocuklarımızın eğitimi yarıda kalıyor. Çocuklarımız şu anda yazma okuma bilmiyorlar.
Keşke memleketimiz olan Şanlıurfa'mızda iş imkanımız olsa da başka illere gidip iş aramayalım. Buradaki kalan insanlar gibi bizim de bir imkanımız olsa biz de çalışsak, yıldık, bıktık, usandık. Elektrik yok, su yok, çadırda yaşıyoruz. Yılan mı sokacak diye çocuğu, akrep mi sokacak diye hep endişeleniyoruz biz.
Susuz ve elektriksiz çadırlarda kalmak istemiyoruz. Urfa'da kalıp okulumuza gitmek istiyoruz.
Urfa'da ölmek istiyorum.
Ben çadıra gitmek istemiyorum, okula gitmek istiyorum.
Biz çadırlara gitmek istemiyoruz. Okula gitmek istiyoruz.
Urfalı mevsimlik tarım işçisi kardeşlerimiz için bir proje önerimiz var. Şu anda Şanlıurfa Suriye sınırında bulunuyoruz. Burada mayınlı bölge var biliyorsunuz. Yaklaşık 80 bin dönümlük bir arazi var. Burayı mayınlardan arındıralım, temizleyelim. Buraya sera kent kuralım ve bir kooperatif kuralım. Urfalı mevsimlik tarım işçileri de bu kooperatifin üyesi olsunlar. Kendileri gelsinler, bu seralarda ürünleri üretsinler, kooperatife teslim etsinler. Kooperatif bunu hem Türkiye hem de yurt dışına satsın, ihracatını yapalım. Ve burada şöyle bir avantajımız da var ki sınırda hemen tren hattı var. Bu tren hattını kullanarak ürünleri buradan limana ulaştıralım. Limandan bütün dünyaya satalım. Ve bir de Şanlıurfa Havaalanı'nı havalimanı statüsüne kavuşturalım. Buraya kargo uçaklarını indirelim. Mevsimlik tarım işçilerinin üretmiş olduğu ürünleri kargo uçaklarıyla dünyanın dört bir tarafına ihraç edelim. Bu projeyi çok rahat bir şekilde yapabiliriz. Şimdi yapılması gereken şey bu projenin hayat bulması için Şanlıurfa milletvekillerinin elini taşın altına koyması gerekiyor. Hem Şanlıurfa kazanacak, hem mevsimlik tarım işçileri kazanacak, hem bütün Türkiye kazanacak. Bu projeyi çok rahat bir şekilde hayata geçirebiliriz.